Süpürüyorsun? O da pis mi olmuş? Evet. Sehpaların altına da. Oraları da yap birazcık. Kolay gelsin Barbaros. Odayı mı süpürüyorsun? O da pis mi olmuş? Evet, acaba kim pis yapmış? Ha, evet. Mamalar dökülmüş. Ağır değil mi süpürgen? Evet, çok ağır. O kadar kaldırmana gerek yok. O kadar yukarı kaldırmana gerek yok. Hadi süpür halıyı. Ay, oyuncağa takıldı Barbaros'un. Hemen alalım. Bu tarafa doğru bana dönmen gerekiyor. O şekilde ters süpüremezsin. Şimdi buraları da süpür. Kaldıramıyorsun süpürgeyi. O başından tut, başından tut, düşmesin. Dur, derecesine bakalım. Yok, düşükte. Daha çok düşürürsen süpüremezsin. Bak, bana doğru dönmen lazım. Bak bu, heh, oraya git, oraya git. Şurayı da süpür. Şurayı da süpür. Hı, bak böyle rahat süpürüyorsun değil mi? O tarafa dönmemen gerekiyor. Tamam, geri git, geri git, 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 git. Evet, orayı alırız sonra. Git oraya. Git şeye, oraya televizyonun alt tarafına. Tamam, bu tarafa gel. Heh, oraya da, oraya da. Sehpaların altına da. Oraları da yap birazcık. Birazcık da buraya.
Gel gel, oraya gitme gel. Burayı süpür. Bu halının üstü pis olmuş. Hadi orayı da süpür bakalım. Yoruldun mu?
Hayır.
Hayır, tamam, birazcık daha süpürebilirsin o zaman yorulana kadar. Anneciğim öyle süpürülmez. O başından tutman gerekiyor. Heh. Tamam, oraya da git, birazcık oraya da süpür bakalım. Hadi yeter, yoruldum bence. Kapatalım. Yoruldun değil mi? Yoruldun mu? Hadi gel halının üstüne gel. Halının üstünü süpür gel. Yoruldun mu anneciğim? Kapatalım mı? Kapatalım mı süpürgeyi? Kapatalım. Evet arkadaşlar, Barbaros bugünlük süpürgesini bitirdi. Yarın bir daha yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.